Güzel bir alıntı paylaşmak istiyorum. Üniversite hocası sınıfta tahtaya kocaman bir rakamı yazmış ve bakın demiş, bu karakterdir. Hayatta sahip olabileceğiniz en değerli şey. Sonra yanına sıfır yazmış. Bu başarıdır. Başarılı bir karakter biri on yapar. Sonra bir sıfır daha. Bu tecrübedir. on iken yüz olursunuz. Sıfırlar böyle uzayıp gidiyor. Yetenek, disiplin, sevgi. Eklenen her yeni sıfırın kişiliği on kat zenginleştirdiğini anlatır. Hoca sonra eline silgiyi alır, en baştaki biri siler. Geriye bir sürü sıfır kalır ve şöyle der hoca: hayatta sıfır olmak istemiyorsanız biri sağlam olarak sıfırların başına yerleştirin. Karakter, bireyin kendi kendine egemen olması, kendi kendisiyle uyum içinde bulunmasını, düşünüş ve hareketlerinde, iş, sosyal ve aile hayatlarında tutarlı ve sağlam kalabilmesini sağlayan bütün özelliklerin tümüdür. İşin özüne baktığımızda hayatımızda bizi biz yapan, bizi değerli kılan bütün değerlerin hepsinin karakterimizle büyük bir bağlantısı vardır. İnsanın çok parasının olması veya bir makamının olması o insanın kişilikli olduğu anlamına gelmez. Yaşantımızın kalitesi toplumda göreceğimiz saygı ve aile ilişkilerimiz, çevre ilişkilerimiz hep kişilik üzerine gelişir. Unutmayın, bir düşünce ekerseniz bir davranış biçersiniz. Bir davranış ekerseniz bir alışkanlık biçersiniz. Bir alışkanlık ekerseniz bir karakter biçersiniz. Bir karakter ekerseniz bir kader biçersiniz.